Virendra, sen burada mıydın? Eğer Sakshi seni görürse...
Sabahtan beri seninle konuşmak için çabalıyorum ve sen benim yüzüme bile bakmıyorsun. Beni neden görmezden geliyorsun? Sorun ne? Bak biliyorum. Bazı şeylerden rahatsızsın. Her zaman kurtulmak istediğin şu satılık gelin kelimesi bir kere daha üzerine yapıştı. Ve sen istesen bile buna karşı koyamıyorsun. Haksız mıyım? Ha? Söyle, haksız mıyım?
Hayır Virendra. Sen her şeyi yanlış anlıyorsun. Yoksa gecenin bu saatinde benim odamda değil, Sakshi'nin yanında olurdun. Bak Virendra, Sakshi benim onurumla ve itibarımla bu evde kalmama izin verdi. O benim için çok büyük bir iyilik yaptı. Ben iyiliğin karşılığını onu kandırarak veremem Virendra. Ve eğer olur da yakınlaştığımızı görürse Sakshi çok üzülür ve böyle bir şey olmasını gerçekten istemiyorum. Çünkü seninle benim bir şeyler hissettiğimizi ve senin beni bir satılık gelinden fazlası olarak gördüğünü bilmesini gerçekten istemiyorum. Beni anlıyor musun acaba? Virendra, ben bunun olmasını istemiyorum. O, o sanıyor ki... O beni satılık gelin olarak gördüğünü sanıyor Virendra. Başka bir şey değil. Eğer gerçeği öğrenirse o zaman çok üzülür ve, ve böyle bir şey olmasını istemiyorum. Sakshi'yi hiçbir şekilde üzmek istemiyorum, anlıyor musun? Ve Virendra, biz eğer bu gerçeği kabul edersek herkes için daha iyi olacak.
Peki birbirimize hissettiğimiz gerçek duygular ne olacak? Biliyorsun, dünyadaki herkes için satılık gelin olsan da sen benim her şeyimsin. Sen benim için çok değerlisin. Biz bu gerçeği nasıl görmezden geleceğiz? Söyle.
Buna mecburuz Virendra. Çünkü, çünkü Sakshi satılık gelinin evde kalmasına izin verdi. Senin Purvi'nin değil. Benim odamda kalmama izin verdi. Kocasının kalbinde değil. Virendra, ben bu evde sadece satılık gelin olarak yaşayabilirim, anla. Bu evde bir sevgili ya da bir eş olarak yaşayamam. Bak Virendra, bir kadın yokluğunda kocasının başka biriyle görüştüğünü öğrendiğinde neler hissettiğini, yaşayacağı hayal kırıklığının ne kadar büyük olduğunu inan bana hayal bile edemezsin. O, o kadın paramparça olur Virendra ve Sakshi'nin başına böyle bir şey gelmesine asla izin veremem. Sakshi bana adil davranırken ben onu nasıl kandırabilirim söyle. Böyle bir şey yapamam ki ben. Virendra, biz bugünden itibaren bu evde iki yabancı gibi yaşamak zorundayız.
Ne diyorsun sen?
Bundan sonra benden uzak durmak zorundasın, unutma. Benim yaramı daha fazla deşme Virendra. Yalvarırım git buradan. Lütfen git artık. Virendra, bu benim son kararım. Değiştirmeyi de düşünmüyorum. Lütfen git artık buradan.
Buyurun buyurun.
Lütfen oturun.
Baksana ta Revari'den buraya evimize geldiler. Anceli, yiyecek bir şeyler getir, çabuk ol.
Tamam anne.
Söyleyin, Goa'ya neden geldiniz?
E, aslında Lakshman'ın oğlunun düğünü için buraya geldik.
Aa evet.
O yüzden hazır buradayken sizi de görelim dedik.
Çok iyi yapmışsınız. Söyleyin bakalım, Revari'de her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda ama...
Aman ne? Ne oldu?
Muhtar, açık konuşmak gerekirse buraya çok önemli bir konuyu konuşmaya geldim.
Tamam, söyleyin, konu nedir?
Aslında konunun ne olduğunu biliyorsunuz muhtar. Bayan Sakshi sağ salim eve geri döndüğünden beri bütün köylüler çok mutlular. Ama
Ama ne? Hadi söyle.
Herkesin aklında tek bir soru var. Ve biz büyük bir sorunla karşı karşıyayız.
Neymiş o sorun?
sorun şu muhtar, bir köyde iki tane muhtar karısı olamaz. Siz, biz ve bütün köylüler bunun farkındalar.
Esas eğlence şimdi başlıyor. Seninle kılıçlar çekilecek mi yoksa kınında mı kalacak? Birlikte göreceğiz.
O uğursuz satılık gelinin elinden unvanı alındıktan sonra o kadar rahatlayacak gibi, o kadar mutlu olacağım ki inan bana kalbim kuş gibi hafifleyecek. Şimdi sus ve olanları izle, tamam mı?
Hem bizim köyümüzdeki hem de civar köylerdeki insanlar sadece bu meseleyi konuşuyorlar. Hatta dalga geçiyorlar. O yüzden köyümüzün geleneklerine göre ilk eşiniz Sakshi köyümüzün muhtar karısı olmayı hak ediyor. Purvi bundan sonra eşiniz olamaz. O yüzden unvanını almamız gerekiyor. Bu arada sizin Goa'dan köye geri dönmenizin biraz zaman alacağını biliyoruz. Ama köyde bu meseleyle ilgili ciddi bir karmaşa var.
Doğru. Köyümüzdeki herkes gerçek eşinin kim olduğunu öğrenmek istiyor. Herkes.
Hem biz hem de köydekiler merak içindeler. O yüzden sizden çok önemli bir ricamız olacak.
Sizden Sakshi ve Purvi'yi buraya çağırmanızı rica ediyoruz. Onlar buraya geldikten sonra Purvi'nin eşiniz olma unvanını ikisinin de huzurunda iptal edebiliriz.
Purvi! Purvi, e, e, buraya gel.
Purvi gel buraya kızım. Şey, meclis üyelerinin bir karar vermeleri gerek. Gel hadi.
Purvi, sana üzülerek bir şey söylememiz gerek. Artık Sakshi ailesine geri döndüğüne göre sana verilen muhtar eşi unvanını iptal etmek zorundayız.
Durun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.